Rıdvan, selam kardeşim. Box'a sinyalizasyon sistemi yaptırdım. Buradan soketli. Soketi bagajın içinde. Box'ı çıkarttığın zaman soketi de çıkartabiliyorsun. Buraya da böyle bir düzenek yaptım. Aynı düzenekten burada da var. Bunu zaten sen yapmıştın. Box alınmasın diye de bunu da ben yaptım. Eline sağlık, sağlık. Teşekkür ederim. Ama e, şu panjurun şöyle bir küçüğünden senden rica edeceğim. Sevgiler kardeşim.